Evet, herkese merhabalar. Bugün misafirim Esra, Esra Çin. Kendisi Temmuz ayı Burs Koçu Eğitim Desteği'nin sahibi. Merhaba Esra, öncelikle sana merhaba diyeyim.
Merhaba.
Ben sana sözü vermeden evvel çok kısa birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, bir de bir iki bilgilendirme yapmam gerekiyor. Ondan sonra topu sana atacağım. Ee, şu ana kadar yine her zaman olduğu gibi şeffaf politikayı sürdürüp ben rakamları önce vereyim. Ee, yedi yüz yetmiş iki başvuru oldu Temmuz otuz bire kadar. Ee, otuz bir Temmuz akşamı en son çektiğimde rakam buydu. dört yüz yirmi kız, üç yüz elli iki erkek öğrencinin burs başvurusu var. Toplamda yedi yüz yetmiş ikide idik. Ama, e, otuz birinden sonra çok sayıda şu üç dört gün içinde başvuru geldi. İlk yapmak istediğim hatırlatmalardan biri şu. E, ben her ayın otuz birinde listeyi çekiyorum. Örnek veriyorum, Temmuz ayının burs koçu eğitim desteği sahibini, e, belirleyebilmek için incelemeye başladığımda bir ile otuz bir Temmuz arasındaki başvuruları alıyorum. Dolayısıyla bir Ağustos'ta başvuranlar Ağustos'un otuz birine kadar aslında beklemek zorunda kalıyor değerlendirilmek için. O yüzden hani ay başında, e, başvuru yapanlara hatırlatmak istiyorum. Bir gün önce başvursanız bir önceki ayın da değerlendirmesine girersiniz. E, bunu hatırlatmış olayım. Bir önemli nokta da şu, e, Esra'nın başvuru tarihi on iki Mart iki bin yirmi üç. Yani, e, son dönemde başvurmamış, on iki Mart'ta başvurmuş ama Temmuz'da kazandı mesela. E, dolayısıyla hani kaç kere daha fazla değerlendirilme şansı, e, olması açısından anlattım bunu.
Evet.
Yani ne kadar erken başvurursanız aslında o kadar iyi oluyor. Bir de son söyleyeceğim, e, hatırlatma şu. Ben burs başvurularını değerlendirmeye sosyal bölümden başlıyorum. Yani sizin ne adınıza, ne nerede okuduğunuza, ne, e, hangi okulda, hangi bölümde, kaç para kazanıyor aileniz, onların hiçbirine bakmıyorum. Ben önce sosyal bölümde başlıyorum. Yani oradaki, e, yazdıklarınız benim için aslında diğer bölümlerden daha önemli. Onu da hatırlatmak istiyorum. Çünkü zaten herkesin yedi yüz yetmiş iki başvuru var. yedi yüz yetmiş ikisinin de biliyorum, e, ihtiyacı olduğunu. Ama o aradaki farkı sosyal bölüm yaratıyor. Zaten herkesin ihtiyacı var. Ama o sosyal bölümdeki yazılanlar açıkçası benim, e, biraz daha, e, seçimimde etkili oluyor. Bu son tiyoyu da verdikten sonra daha fazla lafı uzatmayayım ve Esra'yı tanıyalım. Esra, tebrik ederim öncelikle.
Çok teşekkür ederim Enis Bey. Çok sağ olun. Ee, önce şunu söyleyeyim. Çok güzel bir yere gitti gönderdiğiniz para. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Eminim. En kolay seçimlerimden biri oldu bak gerçekten. Çünkü iki açıdan niye diyeceksin? Ee, bu ay ilk defa biraz e, subjektif ve pozitif ayrımcılık yaptım. Ama niye? Ben geçen ay e, boyun fıtığı oldum. <laughs> Geçen ay boyun fıtığı oldum. Sizin burs başvurularını okurken bilgisayarda artık boynum gerçekten iflas etti. Ee, hep bilgisayara bakmaktan e, boyun fıtığı oldum ve e, fizyoterapi, biliyorsun senin de bölümün olduğu için söylüyorum. Fizyoterapi ve rehabilitasyon. Fizyoterapiyle tanıştım hayatımda ilk defa ve ne kadar faydalı bir e, aslında dal olduğunu gördükten sonra e, evet kabul ediyorum, seçimimde biraz da onun da etkisi oldu ama e, sosyal bölümde yazdığın e, duyguyu geçirme olayı e, bence şeydi, esas parametreydi ama fizyoterapinin de etkisi oldu, itiraf edeyim yani.
Teşekkürler, çok sevindim. Biz ortasından başladık konuşmaya. Ben kendimi tanıtayım sonra <laughs> devam edelim.
Evet, evet.
Ben Esra, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde. Şu an bir hastanede de staj yapıyorum aynı zamanda. Hafta içi bütün günler. Ee, böyle mesleğime aşığım hatta onu söyleyebilirim. Çok seviyorum gerçekten.
Süper.
Ee, başka ne söyleyebilirim? Küçük bir kızım var. Eylül'de dört yaşına girecek.
Evet, o da
Evlendim aynen, işte boşanma aşamasındayım falan. Böyle bayağı tek başıma büyütüyorum hani. Ee, çok mutluyum aslında. Yani pek çok şeye rağmen e, bir kız çocuğuna sahip olmak bu dünyadaki en güzel şeymiş.
Allah bağışlasın.
Onu söyleyeyim. Çok sağ olun. Amin. Ee, okulum her zaman sevdiğim bir şeydi ama kızım olduktan sonra benim için çok daha önemli oldu. Çünkü bir kız çocuğu yetiştireceğim ve hani kuşağımız belli, ortam belli, tek başımayım ve ona bir gelecek sağlamam lazım. Hep böyle düşündüm. O yüzden önce dedim ki sen büyüyeceksin Esra. Yani eğitimini tamamlayacaksın, elinden ne geliyorsa yapacaksın ki kızın da sağlam olsun. Yani bu düşünce yapısıyla hep hareket ettim.
Evet, bravo.
Mutluyum. Derslerimde çok başarılıyım.
Harika.
Üç buçuk yaklı aynen üç buçuk ortalamam falan var mesela. E, Şu an çalıştığım yerde sağ olsunlar hiç stajyer gibi davranmıyorlar. Direkt fizyoterapist gibi görev yapıyorum. Ee, özel hasta almaya başladım.
E, arada bir böyle işte sizin gibi boyun fıtığı, e, böyle sinir yaralanmaları, ne bileyim pediatrik hastalar falan.
<laughs>
Yani yönlendirenler olunca gidiyorum. E, işte anne de olunca herhalde böyle biraz merhamet duygumuz da çok <laughs> oluyor. O açıdan böyle beni aşırı memnun eden bir mesleğim var.
Doğru.
Çok çok seviyorum. Umarım yani mezun olduktan sonra bu böyle devam eder hep.
Harika. Çok da kıymetli bir mesleğim var. Onu söyleyeyim. Ben açıkçası e, fizyoterapi ve rehabilitasyonun e, çok farkına varmamıştım. İnsan ihtiyacı olduğunda veya başına bir şey geldiğinde önemini anlıyor. E, inanın yani boyun fıtığı böyle küçük küçük bir rahatsızlık gibi kulağa gelebilir. Hani fıtık deyince insan şey yapıyor ama yirmi dört saat insanın kolu ağrır mı? Yani nereye koyacağınızı şaşırıyorsunuz kolunuzu. Ee, ve hiç kesilmiyor ağrısı. Öyle birkaç gün geçirdim.
Geç kalmışsınız büyük ihtimalle tedaviye başlamak için.
Evet, evet.
Şöyle, e, şimdi şey kendimi zor tutuyorum <laughs> bütün her şeyi sormamak için ama e, gerçekten öyle. Bu meslek tamamen böyle herkesin bireysel olarak gitmesi gereken e, bir meslek türü. Böyle ben inanıyorum hani böyle sağlık ocaklarında dahi olmamız gerekiyor. Ama işte biz toplumsal olarak çok böyle hani alıştığımız için ağır şeylere en üst sınıra artık dayanamayacağımız noktaya gelince başvuruyoruz. O yüzden de işte biraz gecikiyoruz, biraz e, işte bu semptomları daha çok yaşıyoruz. Ama işte bize geldiğinizde biz hemen sizi iyi ediyoruz.
Evet, evet. Cerrahi bir müdahaleye gerek kalmadığını, yani olmadığını söyledi doktorum da. Ee, o yüzden e, o sizin hani meşhur böyle bir tepeden ışık veriyorsunuz sırta, boyun kısmına doğru.
Hoş.
Bir de işte bir şeyler bağlıyor. Elektrot gibi böyle arkama bir şeyler bağladılar falan. <laughs> Bir, bir, bir hafta e, on gün kadar bir şey yaptık. Allah'a şükür iyiyim şimdi, düzeldim.
Çok sevindim iyi olmanıza.
Ee, sağ, <laughs> sağ, sağ ol.
Egzersiz de verebiliriz ev ödevi olarak.
A- Aldım aldım uyguluyorum. Şu son taşınma işleriyle uğraştığım için biraz aksattım ama e, kendimi iyi hissediyorum. Gayet iyi geldi yani. Çok teşekkür ederim.
Çok çok memnun oldum. Böyle sizin de birebir etkisini görüp anlatmanız daha çok hoşuma gitti. Umarım böyle herkes duyar. Çok seviyoruz. Lütfen siz de gelin.
<laughs> Kesinlikle evet. Fizyoterapistimiz bundan sonra Esra'dır ona göre. <laughs> Kanal olarak.
Çok sevinirim. Her türlü her zaman elimden geldiği kadar bütün sorulara yanıt vermeye çalışırım. En son hatta söyleyebilirim. Yeni de bir e, fizik tedaviyle alakalı bir sayfa açtım Instagram'da. İnşallah böyle bilgi postları falan yayınlamayı düşünüyorum. Böyle herkesin kendi fikirlerini söyleyebileceği tarzda.
Okulun Hatay'da, sen de Hatay'da yaşıyorsun değil mi?
E, Yok, ben şu an Adana'dayım.
Ha, şu an Adana'dasın.
Hatay deprem, evet Hatay'da deprem olduktan sonra buraya geldik. E, iki gün maalesef mahsur <laughs> kaldım Hatay'da. E, işte yollar, sağ olun.
Aman geçmiş olsun.
Yollar açıldıktan sonra gelebildik Adana'ya. Geldim, şu an ailemin yanındayım. Kızımla beraber kalıyoruz. O, o çok mutlu <laughs> sürekli yanındayım diye. Çünkü şey oluyor.
<laughs>
Hafta sonları gelebiliyordum. Üç gün buradayım, dört gün okuldayım gibi oluyordu. Öyle olunca haliyle özlüyordu yani. Ama çok akıllı bir kızım var çok şükür. Gerçekten e, yani böyle şey millete hava atıyor. Benim annem doktor, sizin anneniz ne falan <laughs> böyle. E, beni hiç yormuyor. Beni yormayan bir çocuğum var. Gerçekten çok olgun.
Süper.
Her anlamda bana çok destek veriyor. Çok mutluyum o yüzden. E, yani benim için çok zor değil. Ya da ben belki öyle bakmak istiyorum. Güzel gidiyor. Yani ben eğitimime önem vermeye çalışıyorum. İşte uğraşıyorum sürekli bir şeylerle. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu verdiğiniz bin lirayla da üstüne de ben biraz katıp bir kursa yazıldım. Bugün oradaydım.
Harika. Oo, süper. Mükemmel.
Evet, yarın da gidip sertifikamı alacağım inşallah.
Çorbada tuzum olduğu için çok mutlu oldum şu an.
Diyorum ya çok güzel bir yere gitti. Gerçekten çok zamanında geldi.
Harika, harika. Zamanlama da uygun olmuş. Güzel denk düşmüş.
Evet, çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum. Sizin sormak istediğiniz var mı?
Estağfurullah. Valla e, tekvando gördüm. Doğru mu?
Evet, iki bin on iki yılından beri lisanslıyım. Ee, e, benim mesleğime de şöyle katkısı var. İşte esneklik açısından, e, elastikiyet açısından bayağı iyiyim. O yüzden spora da yatkın olunca böyle gönül rahatlığıyla herkesle iletişim kurabiliyorum.
E bir de şimdi bekar anneler için biraz lazım tekvando Türkiye'de.
Gerçekten öyle.
<laughs> Yani gülüyoruz tabii ama yani e, acınacak bir durum aslında ama lazım.
Gerçekten.
İyi yapmışsın öğrenerek bence.
Ya maalesef hani kadınların durumu sadece ülkemizde değil, bütün dünyada bir sorun. Yani istediğiniz kadar gelişmiş bir ülkede olun, kadın olmak yine de çok zor.
Evet, kesinlikle.
Yapacak bir şey yok o yüzden. Böyle işte biz de ne yapacağız? Tekvando öğreneceğiz, karate öğreneceğiz.
Ben son olarak kapanışta şunu söyleyeyim. Seni gerçekten takdir ettim. Ee, şu açıdan takdir ettim. Ee, yaşamış olduğun tecrübelere e, iyi kötü rağmen e, Hala okumaya devam etme isteğin ve e, hem bir e, çocuk sahibi olup da hala eğitimine devam etme isteğin bence çok takdire şayan. İnşallah e, bu şeyi, videoyu izleyip ilham alanlar olur senden de, e, benzer yollardan yürümek isteyenler olur. Biliyorsun ben sana da anlatmıştım. Bizim bu tür videoları çekmekte iki tane sebebim var benim. Bir, e, herkes bu eğitim desteğinin kime ulaştığını görsün. Ee, iyi, kötü, doğru, yanlış. Benim tercihimdi bu. Benim tercihlerim ama en azından ben doğru olduğunu düşünüyorum. İki de e, bizim dışımızda e, veya bu kanala üye olanların dışında bir hayırsever olur, bir şirket olur, bir dernek olur, vakıf olur. Bir gün denk gelir izlerlerse onların da belki sizlere destek olmak isterler e, ve bunu izlediklerinde aksiyon alırlar diye aslında çekiyoruz bu videoyu. E, amacımız o. İnşallah e, denk gelir. Hiç belli olmaz. Hayatta hiç ummadığımız yerlerden ummadığımız haberler alıyoruz. O yüzden ben inanıyorum. Yani bu, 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 bu misyonu devam ettireceğim böyle.
Gerçekten çok ince düşünmüşsünüz. İlk konuştuğumuz zaman da bana bunu söylediğinizde öyle hissetmiştim. Ee, gerçekten çok güçlü bir empati yeteneğiniz var. Aa, yani o sadece böyle o samimi konuşmanızdan bile insan anlıyor.
Teşekkür ederim.
Yani hiç yabancılık çekmedim ben sizinle konuşurken, iletişim kurarken çekinmedim. Hani buna eğer başvurmak isteyen insanlar varsa buradan söyleyebilirim. Gerçekten şeffaf olduğunuza gönülden inanıyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Yani çekinilmesi gereken hiçbir durumunuz yok.
Teşekkürler.
Hani başka yerlere başvurduğumuzda başvuru şartlarını bile bazen hani görüp vazgeçip e, işte ya bir şey olmaz almayayım bunu da hani şu bilgiyi vermektense almayayım dediğimiz zamanlar oluyor. Çünkü ben böyle birinci sınıfa başladığımdan beri hemen hemen her şeye başvurduğum için biliyorum.
<laughs> Aman çok dikkat et. Çok fazla burs dolandırıcılık sitesi var. Benim kanalda da görüyorsundur. Ben de onlarla savaş halindeyim.
Ben takip ediyorum sizi o konuda. <laughs> Sağ olun, çok yardımcı oluyorsunuz bana da.
Delirmek üzereyim zaten o konuda. Yani kimse de dur demiyor. Ee, yani bir yıl içerisinde yüz seksen iki yüz tane dolandırıcılık sitesi açılıyor ve kimse bu insanlara dur demiyor. Çok sinirim bozuluyor buna da. Ee, ve insanlar ileride gerçekten başlarına dert açılacak böyle giderse, e, ona, onun için uyarmaya çalışıyorum. Çünkü yurt dışına para transferleri yapılıyor, insanlar adına hesaplar açılıyor. Evet, bir para çalma olayı yok. Ee, kimsenin cebinden para çalmıyorlar ama insanlar adına suç işliyorlar. Ve ileride korkuyorum, yani böyle bir güruh halinde insan suçlu duruma düşecek. Ee, inşallah bu videolar onu engeller diye ümit ediyorum.
Ya umarım bu sosyal medya, e, işte internet e, üzerine de sizin söylediğiniz gibi sıkı bir denetim gelir. E, Şu an çünkü ben kendim kızımda da görüyorum. Çok küçük yaşlarda e, işte sosyal hay- e, sosyal medyayla, internetle tanışıyorlar. Tamam, olumlu yanları da var ama olumsuz yanları çok daha fazla.
Doğru.
Yani sıkı bir denetime gerçekten ihtiyacı var maalesef.
Aynen, çok e, faydası da var. Çok dikkatli kullanmak lazım. Çok zararlı da olabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Peki, ben çok vaktini de almayayım. Bizim maksimum bu kadar sürüyor zaten videolarımız. <laughs> Süremizin sonuna geldik Esra'cığım.
Ben Keyifliydi. Çok teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma da çok sevindim.
Ben de inşallah e, kursunda da başarılar dilerim. E, çorbada tuzumuz olduğu için de çok mutlu oldum. E, en, en iyi fizyoterapist sen ol inşallah.
Çok teşekkürler. <laughs> Çok sağ olun.
<laughs>
Amin. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de iyi akşamlar.